Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçgende açılarla ilgili sorular çözüyorduk. Şimdi burada bir katlama sorumuz var. Şekil 1'deki ABC üçgeni B köşesinden AD kenarı boyunca katlandığında AB kenarı AC kenarı ile şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Şekil 2'de verilenler şurada yazılmış arkadaşlar ve alfayı istiyor. Şimdi katlama sorularında neye dikkat edecektik arkadaşlar? İlk yapacağımız birinci işlem şeklin ilk halini, yani ilkel halini, katlanmadan önceki halini elde ediyoruz arkadaşlar. Şu katlanmadan önceki halini çizecek olursak arkadaşlar şöyle. Şunu açıyorum. Yani oluşan şu kat izi yeşil olan kısmı açıyorum. Yani burası orijinalinde B'dir arkadaşlar şurada. Ve isterseniz arkadaşlar buradan da birinci şekil üzerinden de katlama yaparak soruyu çözebilirsiniz. Hangisi rahat oluyorsa size onu denersiniz. Arkadaşlar bir, dedik ki şeklin ilkel halini elde edeceğiz. Elde ettik. İkincisi şu kat izinin ne olduğunu unutmayacaktık arkadaşlar. Açı ortay olduğunu unutmayacaktık. Burası da alfa. Ve burada arkadaşlar şu B üstü DC üçgeninde bir dış açı kendisine komşu olmayan şu iki iç açının toplamına eşittir arkadaşlar. Burası 70 derecedir. 70 ise bu kat izinin şuradaki B üstü açısı aslında şuradan o 70 derece şuraya eşittir. Buradan oraya gitmişti. Ve arkadaşlar şu açıortaylığı da tekrar burada da yazıyoruz arkadaşlar. Burası 20 derece ise geriye ne kaldı arkadaşlar? 80'e 80 kaldı 180 olması için. Ve bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan şurası 150 derece ise burası ne olacaktır arkadaşlar? 30 derece olacaktır. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Gene burada aslında bir nevi döndürme sorusu. Döndürme sorularında neye dikkat edecektik arkadaşlar? Önce onu şuraya bir not düşeyim. Döndürme sorularında arkadaşlar. Döndürme soruları. Döndürme sorularında 1. Arkadaşlar şeklin boyutları değişmez. Yani boyutlardan kastımız açıları ve kenar uzunlukları değişmez. Şeklin boyutları değişmez. Değişmez. Açılardır, kenar uzunluklarıdır, değişmez arkadaşlar. İkincisi ve en önemlisi hangi kenarın nereye gittiğine dikkat edilir. Hangi kenarın nereye gittiğine dikkat edilir. Hangi kenarın nereye gittiğine dikkat edilir. Dikkat edilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada ABC ikizkenar üçgeni tepe açısı 30 derece. Tepe açısı 30 derece ise ikizkenar üçgende temel bilmemiz gereken şey arkadaşlar şu taban açıları, eşit kenarları gören açılar birbirine eşittir. O zaman buraya 75'e 75 diyeceğim arkadaşlar. Ve aynı şekilde şu ikizkenar üçgende burası arkadaşlar 40 derece ise geriye 140 kaldı. 140'ın yarısı olan 70'i buranın, 70'i de buranındır arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bu üçgenlerin C ve E köşeleri K noktasında birleştirilip A, F, B, D noktaları doğrusal olacak şekilde üçgenler birleştiriliyor. Ve burada oluşan alfayı soruyor. Arkadaşlar şu A şuradan şu K'de ne var arkadaşlar? Hem E buraya geliyor hem de C oraya geliyor. Yani aslında şu üçgen döndürülüyor. Şöyle döndürülüyor. Döndürüldüğü için arkadaşlar şurası 30 derece. Ve demişti ki aslında şu kenar arkadaşlar şuradaki kenarlar birbirine eşit olduğu için şu kenara eşittir. Dolayısıyla şurası arkadaşlar şu açı 75'e, şu açının tamamı 75'tir. Şimdi diğer üçgende bu şekilde döndürülüyor. Bu şekilde döndürülürken arkadaşlar bu sefer şu kenar arkadaşlar şu kenara eşittir. Şu kenara eşit. Ve bu tepe açısı 40 derece ise arkadaşlar şu açılar 70'er derece olur. 70 derece ise şurası da 70 ve şu üçgene baktığımız zaman üçgenin iç açıları toplamı arkadaşlar 180 derece. Şurası 70, burası 75, 145. O zaman alfamız kaç derecedir arkadaşlar? 180 olması için 35 derece olacaktır.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Burada demiştik aslında unutmamamız gereken ve geometride görmemiz gereken temel kurallardan biri ki bunu görürseniz sorularda çok rahat edersiniz. A, B, F üçgenine baktığımızda iki özellik, hem açıortay hem kenarortay. Neydi arkadaşlar biz buna? Yaki diyorduk. Burada hangisi var arkadaşlar? Açıortay. Sonra kenarortay olduğunu görüyoruz. O zaman burada ne olur arkadaşlar? Hem yüksekliktir hem de ikizkenar üçgendir diyeceğiz burada. Şu üçgenimiz ikizkenar, taban açısı 60 derece olduğu için aslında eşkenar üçgene dönüştü. Eşkenar üçgen olduğundan şurası 30. Dolayısıyla burası dik oluyordu zaten. Şuradan bir eşkenar üçgenimiz çıktı arkadaşlar. Ve şuradaki alfamız arkadaşlar alfa dereceyi istiyor. AF FC eşittir. Bakın geometride arkadaşlar şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğu bir şekilde ilişkilendirmemiz gerekiyor. Ve genelde bunları yan yana getirerek bir ikizkenar üçgen elde etmeye çalışacağız. Genel olarak geometride bunu bir şekilde ilişkilendirmem gerekiyor. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Burada da bir yaki var aslında. Şurada ne var arkadaşlar? Bir yaki. Şuradan indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya demiştik ya, indirilen dikme kenar ortaysa ya da indirilen dikme açı ortaysa mutlaka bunu ikizkenara tamamlayın demiştik arkadaşlar. Bakın şurayı tamamladığımızda gene buradan bir yaki ortaya çıkıyor arkadaşlar. Burada bir yaki. Buradan arkadaşlar şu indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüşse kesinlikle bu açıortaydır ve bu ikizkenar üçgendir. Burası da alfa. Arkadaşlar şu üçgendeki, şu ikizkenar üçgende bir dış açı, kenarı kırmadan uzattığımız zaman dış açı elde ediyoruz. Bir dış açı kendisine komşu olmayan şu iki iç açının toplamına eşittir. Burası da 2 alfa. Ve şu ikizkenar üçgen olduğu için şurası eşittir. Arkadaşlar şurada yeni bir ikizkenar üçgenim oluştu. Taban açıların ölçüleri birbirine eşittir. Burası da ne oldu arkadaşlar? Şu ikizkenar üçgende 2 alfa oldu. Arkadaşlar F, B, C üçgeninde bir dış açı, şu dış açı kendisine komşu olmayan şu alfa ile 2 alfanın toplamına eşittir. Alfa artı 2 alfadan arkadaşlar buradaki 3 tane alfa eşittir 60 derece ise alfamız kaç derece çıkacaktır arkadaşlar? 20 derece çıkacaktır. Cevabımız Cizre arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz.
Evet, ikizkenar üçgenler aslında burada da bir nevi döndürme var ve bunlar gördüğünüz gibi şekilde şunlar birbirine eşit olması, bunlar eş ikizkenar. Yani hem şu maviler hem de sarı üçgenler eş. Arkadaşlar şunun taban açısına x dersem, şunun taban açısı x'e, şu taban açısı da x ikizkenar ve bu taban açısı x, bu taban açısı x. Arkadaşlar bir tam açı kaç dereceydi? 360 dereceydi biliyoruz. 360 derece ise şuralardan başlayalım. Kaç tane x'imiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane x arkadaşlar 360 derece ise buradan x'imiz kaç derece çıkar arkadaşlar? 30 derece çıkacaktır. Yani şuradaki her bir açımız kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. Şimdi şu alfaya ulaşmak için şurada ben bir ikizkenar üçgen görüyorum arkadaşlar. Şurada bir ikizkenar üçgen görüyorum. Şu ikizkenar üçgenin şu tepe açısı kaç derecedir? 1, 2, 3, 4. 4 tane 30'dan 120'dir arkadaşlar. Burası 120. 120 ise ikizkenar üçgenden arkadaşlar şurası 30 olur. 120 geriye 60 kalır. 30'u buranın, 30'u da şuranın arkadaşlar. Burası da 30 derece olur. Şimdi burada aslında ikizkenar üçgende şuradan indirilen dikme olur burası. Kenar ortay olur. Buradan 90'ı yapıştırabiliriz ya da şurada bir ikizkenar üçgen daha görüyorum arkadaşlar. İkizkenar üçgen şu uzun kenarlar birbirine eş olduğu için şu üçgende şurayla şura birbirine eştir. Arkadaşlar şu kenarımı ne kadar oldu? Şurası şuraya eşit olur. Şuraya eşit olur. Yani burada bir ikizkenar üçgen. Tepesi ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 30, 150. 150 ise ikizkenar üçgenden 30'u burası, 15'i buranındır arkadaşlar. 15'i de buranındır. 15'i buranın. Şimdi bunu birçok yoldan artık alfayı bulabilirsiniz. Ama ben şunu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şunu kullanmak istiyorum. Şalvar kuralını kullanmak istiyorum. Şuradan bir şalvar görüyorum. Şuradaki şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şu şalvar kuralından şu açı arkadaşlar kendisi şu diğer üçünün toplamına eşit olacaktı. 1, 2, 3, 4. 4 tanesi ne kadar yapar arkadaşlar? 4 tane 30, 120. 120 ise ben buraya beta dersem arkadaşlar Beta şurası 15 dereceydi arkadaşlar, görmüştük. Şuranın 30 derece olduğunu bulmuştuk. O zaman beta artı 30 artı 15 neye eşittir arkadaşlar? Burası 120'ye eşittir arkadaşlar. Burası 45 ise betamız burada ne çıkar? Arkadaşlar 75 çıkar. Beta 75 ise doğru açıdan arkadaşlar alfa bunu 180'e tamamlayan 105 derecedir arkadaşlar. Ve diğer sorumuz arkadaşlar bir döndürme sorusu. Döndürme sorumuz ise şunu diyoruz arkadaşlar. Bakın bir ikizkenar üçgen, ABC ikizkenar üçgeni, ABC ikizkenar üçgeni 50, BAC 150 derecedir. ABC üçgeni A köşesi etrafında saat yönünde 90 derece döndürülüyor. Şurası saat pozitif yönde. Pozitif yön saat yönünün tersidir arkadaşlar. Pozitif yönde saat yönünün tersi. Negatif yöne ne demiştik? Saat yönünde dönüyorsa negatif. Trigonometriden bilirsiniz. Arkadaşlar döndürme sorularında demişti ki kenar üçgenin boyutları ya da döndürülen şekil neyse boyutları değişmez. Sadece hangi kenarın nereye gittiğine dikkat edecektik. Şimdi bu ikizkenar üçgense tepe açısı 50 derece ise şu taban açılar kaçar derece olur arkadaşlar? 65'e, şuranın tamamı 65. Ve ikizkenar AB AC'ye eşittir arkadaşlar. Şu AB şu AC'ye eşittir. Arkadaşlar bakın döndürdüğünüzde şu AC kenarı A üstü C'ye dönüşüyormuş. A üstü C'ye dönüşüyorsa arkadaşlar demek ki şurası da aslında böyle şu kenarı tırtıklayarak göstermişsem burasını da tırtıklayacağım eşit uzunlukta. Ve bu kenar buradan buraya gelinceye kadar 90 derece dönüyormuş. Toplam kaç derece oldu arkadaşlar? 140. 140 ikizkenar üçgen olduğundan şurası kaç oldu? 40'ın 20'si buranındır. 20'si de buranındır. Arkadaşlar şu üçgen açıları değişmeyeceği için şurası 50'dir. Ve 50 ise şurası 65'e 65'tir gene arkadaşlar. Şurası 65 ve buranın da 65 olması için 20'si varsa arkadaşlar ne kaldı? 45 kaldı arkadaşlar. Demek ki alfa kaç derecedir? 45'tir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bu soruda da şu 15 derece ve şuraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın hipotenüs bir kenarın iki katı olarak verilmiş. Şuraya K dersem arkadaşlar, AB'ye K dersem şu DC ne kadarmış arkadaşlar? 2K'ymiş.
Arkadaşlar bu tür soru iki soru tipi var. Ya bir açı diğerinin iki katı bir dik üçgen olacak. Bir açı diğerinin iki katı ya da gördüğünüz gibi şöyle hipotenüs bir kenarın iki katıysa yapacağımız şey arkadaşlar buradan muhteşem üçlü çizmektir. Şuradan bir muhteşem üçlü çizdiğimizde arkadaşlar yani K, K, K diye ayırırsam bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Ve şuradan da bir ikizkenar üçgen oluştu. K'nin gördüğü alfa ise bu K'nin gördüğü alfa. Arkadaşlar bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olduğundan burası ne oldu arkadaşlar? 2 alfa. Ve bu ikizkenardan dolayı burası da ne olacaktır arkadaşlar? 2 alfa. Büyük ABC üçgeninde arkadaşlar şuranın tamamı ne kadarmış? 105. Buranın tamamı 105 ise üçgenin iç açıları toplamı 3 tane alfa eşittir 75'ten arkadaşlar alfamız kaç çıkacaktır? 25 derece çıkacaktır arkadaşlar. Demek ki cevap şıkkımız Cizre arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar şekilde şu verilenleri şekle aktarmış zaten. Bu tür sorularda dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar hangi kenarların eşit kenarları yani ikizkenarlıkları iyi görmek gerekiyor. Şimdi bakın şurası tepe nedir? 30 derece. Şu A açısı 75 ise o zaman mecburen şurası da ne olmak zorunda arkadaşlar? 75. Yani ben burada bir ikizkenar üçgen yakaladım. Ben burada bir ikizkenar üçgen yakaladım. Şimdi arkadaşlar şuradan şu üçgenin iç açılarından burası 55, burası da 70 ise 125. O zaman buraya kaç kaldı arkadaşlar? 55 kaldı. Buradan da bir ikizkenar üçgen yakaladım ABE üçgeninde. Şunun da ne oldu? Mavilere eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. İkizkenar üçgen çıktı. Şu ikizkenar üçgen. Dolayısıyla AB BD'ye eşit ve BE de AE'ye eşitse arkadaşlar gördüğünüz gibi şu BD ile AE eşit çıktı ikizkenar üçgen. Tepe açısı 40 ise arkadaşlar, tepe açısı 40 ise o zaman taban açılar 140'ın yarısı 70 buranındır arkadaşlar. Geriye kalan 70 olması için buranın kaç derece olması gerekiyor arkadaşlar? 15 derece olması gerekiyor. Diğer sorumuz arkadaşlar kesip yapıştırma sorusudur. Aslında bir buradan dikkat edeceğimiz ne var arkadaşlar? Hangi kenarın nereye gittiğine dikkat edeceğiz. Şimdi şu 90 derece kenar ortay varsa arkadaşlar ilk aklımıza gelen şey muhteşem üçlüyü çizmektir. Yani şu AD kenarı neye eşittir arkadaşlar? Şu diğer iki BD ile DC'ye eşit. Yani 25 ise arkadaşlar burası da 25'tir.
Burası 25 ise geriye ne kaldı arkadaşlar? 65 kaldı buraya. Ve burası 50. Burası da 65'tir arkadaşlar. 65. Şimdi ne yapıyor? Şu kenarı, şu ABD üçgeni çıkarıp şuraya yapıştırıyor arkadaşlar. Buraya yapıştırırken şimdi hangi kenar nereye geliyor? Dikkat edin, şu AB kenarı nereye geliyor arkadaşlar? Şuraya geliyor. AB kenarı oraya gelirken şu D, D üstüye geliyor. Şurası oluyor. Yani buranın tamamı kaç derecedir arkadaşlar? 50 derecedir. 50 dereceyken şu AD kenarı arkadaşlar, şu AD kenarı bakın neye eşittir AD kenarı? Şu kenar AD kenarı şurasıdır. AD üstüne geliyor. Şuraya eşit oluyor arkadaşlar. Buraya eşit olurken şu üçgenin şu 65 derecesi buraya geliyor. 65 derecesi burası. Burası da zaten 25 derecelik, bu parçaya karışmıyor arkadaşlar. Burası 25. Yani şuranın dikliği bozulmamış oluyor. Dik ve ikizkenar üçgenden burası ne oldu arkadaşlar? Şurası 45'e 45 derece oldu. 45'e 45 ise şuradaki ikizkenardan ve şu D üstü açısı bakın şurası 50 dereceydi arkadaşlar. 50 derece olması için oranın ne olması gerekiyor? 5 derece olması gerekiyor. Demek ki cevap şıkkımız A'dır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar bir aslında üçgen çizme sorusudur. Bu çizim sorusudur arkadaşlar. Diyor ki BAC açısı 40 derece. Şuraya A desek arkadaşlar. Şurası B, şurası C açısı dersek şurası 40 dereceymiş. Burası 40 derece ise kenarları üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası alınıyor. Arkadaşlar burada bir D noktası alınıyor. Bu D noktasının AB ve AC kenarlarına göre simetrileri sırasıyla vermiş, K ve L'dir. Şimdi buradan AB'ye göre simetrisini aldığınız zaman arkadaşlar şunun simetri biliyorduk arkadaşlar. Şuradan bir noktadan bir kenara şöyle bir noktanın şu doğruya göre simetriyi derken dik uzaklık kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şu dik uzaklık kadar şuraya gelirsem arkadaşlar dik. O zaman A'nın D doğrusuna göre simetri A üstüdür. Dolayısıyla burası ne olacaktır arkadaşlar? Dik olacaktır. Bu dikse ne demiştik? İndirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüşse arkadaşlar mutlaka yapacağınız şey bunu ikizkenar üçgene tamamlamaktır. Şurayı ikizkenar üçgene tamamladınız. İkizkenara tamamladığımızda arkadaşlar burası ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Ve aynı zamanda bu ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Şurası şuraya eşittir.
Ve aynı şekilde diyor ki şu D noktasının neye göre simetriye alınıyor arkadaşlar? AC'ye göre simetriye alınıyor. AC'ye göre simetri aldığımızda arkadaşlar gene dik uzaklık kadar gidiyorum. Buradan indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldüğüne göre şurayı da ikizkenara tamamlıyorum. Ve bu bakın şu kenar şuraya da eşit olur. Burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? Açıortay olmak zorunda. Ve buraya A'ya B derseniz burası 40 ise arkadaşlar tamamı ne kadar oldu şimdi burası? 80 derece oldu. 80 derece ise şimdi arkadaşlar şuradan nereyi istiyor bizden? AKL'yi istiyor. AKL bulmak için arkadaşlar buraya K demiştik. Buraya da L demiştik. Buradan AKL'yi bulmak için şöyle birleştirdiğimde ne oluştu? Burada bir ikizkenar üçgen olduğu için tepe açısı 80 ise geriye 100'ün 50'si buranın, 50'si de buranındır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz ise şuradan. Bakın şu geometride demiştik şu kenarların eşitliklerini ilişkilendirmemiz gerekiyor. Bunları ilişkilendirmek için şu dik üçgende eğer şu hipotenüsün orta noktasını görebiliyorsak kesinlikle önce muhteşem üçlüyü düşünmem gerekiyor. Eğer zaten muhteşem üçlüden soru çıkmıyorsa sizin orta tabanı düşünmeniz gerekiyor. Bakın burada bir ikizkenar üçgen ve burası alfa ise burası da alfa arkadaşlar. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. 2 alfa. Arkadaşlar buradan 4 tane alfa eşittir. Şuradan bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamının eşitliğinden buradan alfamız kaç derece çıkacaktır arkadaşlar? 10 derece çıkacaktır. Alfamız 10 derece çıkacak. Ve son sorumuz arkadaşlar, üçgende açıların son sorusu. Şunu diyorduk. Az önceki soruda aslında burada dedik. Eğer şunu görüyorsanız ilk aklınıza gelecek olan arkadaşlar muhteşem üçlü. Ama muhtemelen bu muhteşem üçlüden çıkmayacak. Çünkü şuradan bir veri daha var. BD'nin zaten onu yazmış. AB'nin DE'ye eşit olduğunu. Şu AB'nin arkadaşlar şu AB eğer DE'ye eşit ise bunu bir şekilde ilişkilendirmem gerekiyor. Arkadaşlar şu uzunluğa ben 2A dersem, şu uzunluğa ben 2A dersem, şu uzunluk da 2A olacaktır. Kendisi söylemiş bunu. Ve ne dedik? Eğer soru muhteşem üçlüden çıkmıyorsa arkadaşlar orta tabanı düşünün dedik. Orta taban şuradan arkadaşlar şöyle orta taban, yani bu buna paralel olacak şekilde çizdiğimde yöndeş açılardan burası 90, buraya iki eşit parçaya bölünmüşse şurası iki eşit parçaya bölünür. Ve burası 2A ise arkadaşlar orta tabandan burası da A olacaktır. Şurası A.
Arkadaşlar şu üçgene baktığımız zaman şu üçgen 90'ın karşısı 2A ise 30'un karşısı A, 30'un karşısı A oluyordu değil mi arkadaşlar? O zaman bu alfamız kaç derece olacaktır? 30 derece olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.